I just want to know if I can have her. A little bit nervous, 'cause I take her out tonight.
Altıncı turnuva iki bin on Dünya Kupası'ndan itibaren Dünya Kupaları ve Avrupa Şampiyonalarında bulundum. Bir rüya, bir fanusun içindesiniz ve hiç uyandırılmak istemediğiniz bir rüyayı yaşıyorsunuz. E, turnuva bittikten sonra da, e, fanustan çıkınca gerçek hayatta buluşuyorsunuz. E, rüya bitmiş oluyor. İsveç-Belçika mücadelesi iki bin on altı Avrupa Futbol Şampiyonası A Milli Futbol takımımızın gruptan çıkabilmesi için Belçika'nın İsveç'i yenmesi lazım. İtalya'da İrlanda'yı yenecek. İtalya-İrlanda maçı T R T bir'de. Ben Belçika-İsveç maçını anlatıyorum. Aksilik bu ya. Aynı anda gol oldu iki maçta. Ben Belçika'nın golünü anlatırken Nainggolan, Nainggolan, Nainggolan diye anlatıyorum. Diğer taraftan arkadaşlar kulaklığıma diğer tarafta da gol oldu, diğer tarafta da gol oldu dediler. Ben onların heyecanını, e, hissedince sanki İtalya atmış gibi böyle ağzımdan hep İrlanda gol atmış diyorum ama, e, diğer taraftan da İtalya adına seviniyorum. E, sonra oturduğum yere anlatım pozisyonuna, tabii golü ayakta anlattım. Baktım önümdeki ekrana, İrlanda atmış. Biz gruptan çıkamıyoruz. Sonra şuradan böyle o yaz ayında, e, hafif damlalar aşağı doğru gitmeye başladı. Büyük bir heyecanla ben bir akıl tutulması yaşadım değerli seyirciler, özür diliyorum dedim. İki defa özür dilerim, akıl tutulması yaşadım. Özür dilerim, şimdi gözlerimiz diğer, e, karşılaşmada diye, e, anlattım. Ama ertesi gün bütün gazetelerde boy boy T R T, e, spikerinden tarihi gaf diye yazılmıştı. Böyle bir anıydı. Çok zorlanmıştım. Bir yanlış anlaşılma bizi nerelere getirdi. Polonya-Rusya maçı, e, anlatıyoruz ve iki ülke arasında inanılmaz bir gerginlik var. Çok sıkıntılı bir dönem yaşanıyor ve maç önü maç sonu olayların olması bekleniyordu. Maç önü olaylar oldu. Hikmet Hoca ile yayındayız. Maç bir bir devam ediyor. Futbolcular pas yapıyor. Efendim diyor, bu Polonya niye gol atmıyor? Çıkamaz. Hocam son maçlar var. Kazanırsa son maçı çıkıyor diyorum. Hayır çıkamıyor kardeşim diyor. Hocam çıkıyor diyorum. Biz dört dakika Hikmet Karaman'la grup puan tablosu yaptık. O arada maç oynanıyor. Hocayı ikna etmeye çalışıyorum. Mikrofonu kapatıyorum. Hocam diyorum, bakın diyorum, son maç yenerse çıkıyor, yapmayın diyorum. Hiç oralı değil. Sonra çıktık. Hikmet Hoca'ya çok mesaj geldi. Selam olsun buradan ona. <laughs> Çok mesaj gelince döndü bana. Ya kardeşim sen de söylersin, bitiririz. Israr etmeyiz. Şimdi bak yanlış söylemişiz dedi. Ertesi gün yine gazetelerdeyiz. Hikmet Karaman'da <laughs> Hünkar Mutlu'nun diyaloğu maça damga vurdu diye. Kolombiya-Senegal mücadelesi var.
Böyle e, sadece tripodla yayın yapıyorum ve kendim e, her şeyimi yapıyorum. Muhabirliğimi yapıyorum. E, aynı zamanda kameramanlığımı yapıyorum. Koyuyorum e, tripodu ve telefonu, her yerden bağlantı yapıyorum. Bağlantı için gittik Samara'daki stadın önüne ve e, orada orkestra var, yerel bir orkestra. Ben dedim size şöyle yapacağım, siz o sıra susun, e, çalmayın. Ben size böyle yaptığımda baş, başlayın. Oradaki Kolombiyalıları buldum. Onlara da dedim ki El Tigre Falcao'ya tezahürat yapar mısınız? Oradaki hanımefendiler de kabul etti. Biz bu kurguyu kurduk. Ankara'daki editör arkadaşımız bana bağlanmıyor, bağlanmıyor, bağlanmıyor derken bir taraftan da Ankara'daki editör arkadaşımız bana geç bağlanınca arkadaki orkestra gitmiş. Benim haberim yok. Başladım ben anlatmaya. Sonra burada da bir orkestra var. Bizler için bir şarkı çalacaklar dedim. Döndüm, kimse yok. Geri döndüm. Evet devam <laughs> ediyoruz dedim. Böyle enteresan bir andı. Benim küçüklük hayalimdi ve Üstad Levent Özçelik'le birlikte aynı yerde mikrofonda sağ olsun yöneticilerimiz bu şansı verdi ve bir Dünya Kupası finali anlattım. Rusya'daki Dünya Kupası finalini unutamam. Nainggolan'ın golü. Onu <laughs> hayatta unutmam. Yani sağ çaprazdan uzaktan vurur. Bir David Luiz'in golü var. Ee, Brezilya-Kolombiya maçında e, ayağının üst dışıyla böyle ölü yaprak vuruşu yapmıştı. Müthiş bir gol atmıştı. Ee, onu unutamam. Bir daha James Rodriguez'in yine Dünya Kupası'nda attığı gol var. Onu Levent abi anlatmıştı ama o golü ve o golün anlatımını e, hiç unutmuyorum. Ronaldo ve Messi'yi de anlattım ama onları bir kenara bırakıyorum. E, yani onlar tabii ki etkiliyor sizi. Kevin De Bruyne, Toni Kroos, Sergio Ramos. Grubu ikinci bitirirsek, lider de bitirsek bilmiyorum ama önümüz açık, biz Londra'da oluruz. Fransa'nın Londra'da olacağını, yarı finale çıkacağını düşünüyorum. Belçika'nın ve bir İspanya-İngiltere çeyrek finalinin ardından İngiltere'nin yarı finale çıkacağını düşünüyorum. İnşallah Burak Yılmaz olur. Karim Benzema'nın bir maçını anlatmak istiyorum. Kısmet olursa da anlatacağım. Neden Karim Benzema'nın bir maçını anlatmak istiyorum? Çok sıkıntılı bir dönemden geldi ve nasıl bir performans göstereceğini bilmiyorum. Ee, daha önce Fransa'nın e, Dünya Kupası'nda böyle e, zor zamanlar geçirdiğini biliyoruz iki bin onda. E, bakalım Karim Benzema o takıma ne katacak? O yüzden merakla bekliyorum. Milliler inşallah finale kadar gider ama ben yarı finale kadar e, işler planlandığı gibi giderse, herhangi bir sürpriz sonuç olmazsa, sıkıntı olmazsa yarı finale kadar e, önümüzün açık olduğunu düşünüyorum. Çeyrek final, yarı final neden olmasın? Ozan Tufan tahminim var. Cengiz'i de buraya ekleyelim. Cengiz Ünder'i. Ee, diğer taraftan da yabancı olarak Jadon Sancho e, olabilir. Ben Benzema'nın da turnuvaya damga vurabileceğini düşünüyorum. Uruguay-Gana maçı iki bin on Dünya Kupası çeyrek final mücadelesi. yüz yirmide uzatma dakikalarının son anında penaltı kazandı Gana. Tarihinde ilk kez yarı finale çıkacak. Bir Afrika takımı yarı finale çıkacak. Olağanüstü bir başarı olacak ama Asamoah Gyan kaçırdı penaltıyı ve o maç penaltılara gitti. Asamoah Gyan ilk penaltıyı kullandı, attı ama Uruguay elemişti. Uruguay sonra Hollanda'ya elenmişti. O maçı unutamam. Fransa, Belçika, İngiltere, İspanya-İngiltere maçının galibi. Ben çeyrek finalde bir İspanya-İngiltere maçı görüyorum. Ve A Milli Futbol takımımız. Bütün takım. <laughs> Bütün takımın ön plana çıkmasını istiyorum. Bir gün Cengiz çıkar, bir gün Yusuf çıkar, bir gün Burak çıkar, bir gün Hakan Çalhanoğlu çıkar. Bir gün kalede Uğurcan olursa Uğurcan, Altay olursa o, o çıkar. Ama yani birbirlerini tamamlasınlar da nereye gidebilirsek final, finale kadar hangi maç olursa olsun e, birbirlerinin e, açığını kapatarak gelirler. Ben takım halinde parlasınlar istiyorum. Jude Bellingham eğer kadroda olursa olabileceğini düşünüyorum. Damga vurabileceğini düşünüyorum. Jadon Sancho, Brekalo, e, Dani Olmo benim e, tercihlerim olur. Vida. Attila Szalai belki ama Vida ön plana çıkıyor.